Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle örerken çok keyif aldığım bir çiçek modeline inşallah paylaşacağım. Bu şekilde babetlerinizde de farklı yerlerde de kullanabileceğiniz bir çiçek. Ortasına inciyle süslediğim görüntüsü de gayet güzel bir çiçeğimiz oldu. Kullandığım tığ numarasını 5 numara 1.50 milim tığ ile ördüm. Ben kırmızı ve çok açık krem olanla pırlantada o renkleri tercih ettim. Kameradan rengi nar çiçeği gibi görünüyor ama renk kırmızı. Bu şekilde bilgileri de vermiş olayım. Şöyle görünsün diye karşıda dik bir şekilde koymayı tercih ettim. Öncelikle sihirli bir halka ile başlıyorum. Kanalıma da abonelik ücretsizdir. Abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Beğeni ve yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Sihirli halkamızı yaptık. 1 2 zincir çekerek çakma trabzan veya çakma sık iğne dediğimiz işlem uyguluyoruz. 16 adet bu şekilde halkayı dolduralım halka içine. 5 6 7 8 9 10 11 14. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.yı da şöyle yapmadan şu başta çektiğim iki zincir tepesine batarak kaydırma ile birleştiriyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Şöyle sayacağım. 1 2 3 4 5 11 zincir çekiyorum. Evet, 11 zinciri çektim. Hemen 7.ye 1 2 3 4 5 6 7.ye sık iğne şeklinde batıp yandaki zincirlere de 2 3 4 4 sık iğnemiz oldu. Hemen şu dibindeki sık iğneye batmadan yanındaki, yani dibine değil de yanındaki halka üzerinde oluşturduğumuz sık iğneye batıyoruz arkadaşlar, kaydırma tekniğiyle. Hemen bir yanına yine kaydırma yaptım. Yine 11 zincir çekiyorum. 3 4 5 6 11 1 2 3 4 5 6 7.ye tekrar sık iğne yaptım. 2 3 4 dibindekine batmadan şu dibinde bir tane zincir kalıyor. Hemen yanındaki halka yanındakine birleştiriyoruz. Bir yanındakine kaydırma yaptım. 1 2 3 4 5 6 11 zincir çektim. 1 2 3 4 5 6 7.ye 2 3 4 yine burada yanındaki zincir içine kaydırma yaparak yine tekrar bir diğer yana geçiyoruz. Bu şekilde 8 adet olacak arkadaşlar. Bu direklerimizden ortalarında zaten kenardaki krem rengi örgüyü öreceğiz. Devam edelim, sonuna kadar 8 adet yapıp gelelim.
Evet, şöyle 8. yapıyorum ben. Yine sonundaki sık iğneye batmadan iğne, yani zincir başına hemen sondaki kaydırmamızı da yaptık. Yanına da biri yapıp burada işlemimiz bitti. Kırmızı iple. Dilerseniz kesin, dilerseniz arkada bırakabilirsiniz bu ipinizi arkadaşlar. Ben kesiyorum. Arkada da kalabalık olsun istemiyorum ama siz kesmeyebilirsiniz de. Çünkü en son yine kırmızı iple işlemimiz olacağı için kesmeyebilirsiniz de. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu şekilde 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane direğimiz oldu. Hemen diğer renge geçeceğiz. Kenarları içinde bu şekilde Nako Pırlanta'da açık, çok açık olan krem rengi ip ile öreceğiz. Şu ortalardan en son iplerimizi gizleyeceğiz. Hemen buradan ipimi sabitleyeceğim. Bu arada 7. zincire batarak oluşturduğumuz boşlukların içine bir zincir çekerek 2 yaptım. Hemen ipimi de batıyoruz. Şöyle tam dibinden yapacağım ki arkadaşlar, şu kenarından iki zincirimi çekip buraya sabitledim ipimi. Yani demek istediğim şu, tam şu kenarlarından yapın ki yaptıktan sonra kaydırması birazcık zor olabilir sizin için. Bu şekilde 3 4 5 6 7 8 9. 9 adet ikili trabzan yaptım. Hemen ipimin başını alarak diğer yuvarlak içine ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bu şekilde orayı bağlamış da oldum. 3 4 5 6 7 9 adet de buraya yaptım. Diğer direğin içine geçtim. Başlarken bu trabzanlar arkadaşlar direkt şöyle içine başlarsanız bu tarafa kaydırması biraz zor olur. Hemen şu dibinden başlayın ki güzel bir şekilde dağılım olsun bu trabzanlar. 3 4 5 6 7 8 9. Bu halkalar içine yani şu yuvarlakların içine her birine 9 trabzan yaparak direkt zincir mincir çekmeden karşıdakine geçiyoruz. Bunu da yapalım sonuna kadar. Sonra yine en üst kısmına geçeceğiz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. 8 adet bu şekilde ikili trabzan yaptım. Her birinin içerisine de 9 adet ikili trabzan. 8 tane oldu yani kanatlarımızdan. Hemen sonuna geldim. Burada kaydırma tekniğiyle herhangi başına tutturarak birleştirebilirsiniz. Yine bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. Arkada bunu da iplerimizi, tüm iplerimizi gizleyelim. En son kırmızı renk yine tekrar son sırada yapacağız. Bu haliyle de kullanabilirsiniz. Farklı renklerle deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi iplerimi temizleyip bu şekilde en üst sırasına kırmızı iple yine devam edeceğiz. Son sıramız oluyor. Şu ilk başladığım yerin zincir aralarına değil de şöyle yakından göstereyim. Bu zincir aralarına değil, içlerine, yani şuralara değil, direkt bu trabzanların arasına tığımızla ipimi sabitliyorum. Sabitleyip arkadan da gizleyerek devam edelim. 2 zincir çektim. Kaydırma yaptım. 2 zincir çekip bir diğer trabzan arasına geçeceğim. Şu boşluklara 1 2 zincir çektim. Diğer trabzan arasına 2 zincir çektim. Şu zincir başları değil, direkt aradaki her trabzanın aradaki boşluklara 2 zincir çekerek kaydırma yaparak örüyoruz. 2 zincir çekip trabzan arasına, 2 zincir çekip trabzan arasına, burada 2 zincir çektim. Hemen aradakine bir trabzanımız daha var. Şimdi bu araya kaydırmayla birleştirdim. Bu boşluğa direkt batıyorum. 2 zincir çekip yine trabzan arasına batarak devam ediyorum. Bu üst sırayı da bu şekilde örerek devam ediyoruz. Çiçeğimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Sonuna kadar gelelim.
Sonuna kadar yaptım. Sonuncuyu da şöyle birlikte yine örelim. Arada sık iğne ile kaydırmayla bağladığım yere direkt ilk trabzan arasına karşıya geçtiğimde kaydırmayla geçiyorum. Hiç zincir çekmeden iki zinciri, sonra burada çekmeye başlıyorum. İki zincir çekiyorum. Trabzan arasına iki zincir çektim. Trabzan arasına iki zincir çektim. Kaydırma ile şöyle trabzan arasına batarak devam ediyorum. Sonuna geldim. Buradaki son trabzan arasına kaydırma yapıyorum. Bu araya gelince kaydırma yapıyorum. Burada da direkt yine karşıya geçip bağlıyorum. İpimizi burada keselim. İşlemi bu kadar. Çiçeğimizi bitirdik. Bu şekilde. Şimdi ortasındaki incileri de hızlıca dikelim. Bu şekilde inci kullanıyorum. Siz dilediğiniz renk, krem rengine uyumlu. Dilediğiniz boylarda tercih edebilirsiniz. Ortasına ben burada büyük koydum. Kenarları küçük tuttum. Bunu da direkt küçükle devam edeceğim. İpimi iğneme taktım. Hemen ortasına ilk koyarak başlıyorum. Hemen buradan biraz yukarısından mesafeyi ayarlayalım. 6 tane dizeceğiz bu sırada da. İğnemi başta battığım yere tekrar alta geçiriyorum.
İyice sıkılaştıralım. Sonra da şu aralardan, boncuk aralarından yukarıya çektim. Hemen direkt bir de karşısından aşağıya doğru sıkılaştıracağız. Yani şu kenarları. Buradan yukarıya çektim. Şimdi karşıdan aşağıya iniyorum. Ben bunu atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde atlayıp yapabilirsiniz de. Her birine batmadan da olur. Şimdi sabitleştirdim. Bu sıramı diğer üçüncü sıra inciyi de dizeceğim. Buradan bir mesafe ayarlıyorum. Çok uzakta tutmuyorum. Şu incinin hemen bir tık yukarısından ipimi yukarıya aldım ve şimdi 6 iken 12 inci bir iki katını daha dizeceğiz. 12 tane yine dizdim. Aynı şekilde başladım. Özür dilerim, ekran kameradan çıktı. Bir önceki sırada yaptığımız gibi bu ipi tam dibine batarak aşağıya çekeceğiz. Şöyle sıkılaştıralım. Yine aralardan yukarıya aldım iğnemi. Hemen karşısına geçiyorum. Bu incilerin arasındaki iplerden bahsediyorum. Bir tanesini geçiyorum hemen bir yanındakine. Yani her birine batmanıza, sabitlemenize gerek yok. Arada bir tane atlayabilirsiniz. Onlar sabit kalıyor. Gayet sağlam oluyor arkadaşlar. Tüm çiçeklerimde bu şekilde inci kullandım, boncuk kullandım. Tüm çiçeklerimi bu şekilde sabitliyorum ben. Videoları olacak zaten. Aşağılarda da birkaç videoda diktiğim. Eğer dediğim gibi arasına yani böyle bozuk gördüğünüz olursa, sağlam olmayan ipiniz de yetiyorsa onları da sağlamlaştırın. Bir de şöyle bozukluk da gördüğünüz zaman İncilerin ben hepsinin şöyle içinden geçiyorum. Daha yuvarlak bir görüntüsü olsun diye. Bozuk olanların hepsini de geçebilirsiniz. Bakın bu şekilde geçtiğiniz zaman da düzeliyor. Şimdi burada bitirdik. Aşağıya ipimi aldım. Bu sıra yeterli. İpimi sağlamlaştırıp keseceğim. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi bitirdik. Bunda farklı kullandım incileri. Ortasına büyük koydum. Bunda da direkt küçükle yaptım. Siz dilediğiniz zevkinize göre yapabilirsiniz. Bu kadardı anlatımım. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.